Tamam. İyi misin? Biri falan kovalamıyor değil mi? Zeynep. Zeynep. İyi misin?
İyiyim. İyiyim, iyiyim ben iyiyim. Yani korktum ama senden değil yani. Öyle birden karşıma çıkınca canım insan birazcık dikkatli olur. Allah Allah. Geç buyur.
Önden bayanlar.
Ha. Peki.
Ne istiyorsun?
Dondurma alsana.
Olmaz, bademciklerin şişiyor sonra.
Sedat ne haber? Damla'ya ne istiyorsa alın benden. Damlacığım gel bakalım. Yanına bakalım senin. Ne istiyorsun? Kerem'in selamı var. Kendini affettirmek istiyorsa ona bir şans vereceğim dedi.
Ya istemiyorsan?
O zaman Damla daha çok dondurma yemek zorunda kalır. Bademcikleri daha çok şişer. Yazık olur yani. Hadi beyler. Hadi görüşürüz.
Zeynep Yılmaz kim?
Benim.
Müdür çağırıyor seni.
Beni. Jale teyze mi?
Müdür çağırıyor.
Allah Allah. Niye çağırıyor ki şimdi ya? İyi gidelim. Sana bir şey dedi mi?
Müdür çağırıyor dedi.
İyi tamam. Ne oluyor?
Bana vallahi müdür çağırıyor dediler ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne istiyorsunuz benden yine? Bırakın beni. Bıraksanıza.
Müdür çağırıyor dediler bana.
Bırakın beni ya. Bıraksanıza hayvan herifler. Bırak. Bırak. Bırak dedim ya. Nerede o? Çıksana karşıma. Çıksana cesaretin varsa hayvan. Bırak.
Ya bir sus! Çakacağım şimdi ha.
Çak da göstereyim sana gününü. Bırak. Bırak dedim. Sedat. Ne oluyor ya?
Özür dilerim.
Ne? Ne yapıyorsun ya? Sedat, ne yapıyorsun?
Hayvan herif, ben sana yardım etmedim mi ya? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Kerem'den özür dileyecek misin?
Hayır asla Kerem de... Ah, bana her gün işkence etsen de senden özür dilemeyeceğim. Duydun mu beni? Duydun mu? Ah!
Ne yapıyorsunuz siz ya? Hayvan herifler! Kıza mı yetiyor gücünüz? Çok güzel.
Melis.
Böyle devam edin.
Melis ne yapıyorsun ya?
Babam da bunu görünce gülecek size.
Ya tamam tamam bıraktık. Yürü.
Hayvan herifler! İyi misin?
Bırak ya, değilim. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Ha? Benim yardım ettiğim adam şimdi kalk... Ben sana niye anlatıyorum ki, sen de onlardan birisin zaten.
Ya benimle ne ilgisi var ya? Ben gelmeseydim adamlar öldürüyordu burada seni.
Geçen gün yaptığın neydi o zaman spor salonunda? Ha? Neydi?
Ya o başka, tamam mı? Bilmediğin şeyler var. Yapmak zorundaydım ben onu. Bak sana bir şey söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceksin.
Ben dinlemek istemiyorum seni falan.
Ben Kerem'den hoşlanıyordum, anladın mı? O yüzden özür dilerim yaptıklarım için.
Şimdi ne değişti peki?
Şaka kaka oldu işte. Yani seni bu halde görüp de hiçbir şey yapmamak.
Bırak Allah aşkına ya.
Demetciğim. Heh, ben gidiyorum. Hadi gel seni de bırakayım işe. Bana bak. Hasta mısın sen? Hastaysan konuşayım Melda ile gitme bugün işe.
Ya yok da.
Tülin meselesi.
Ne yapayım Jale? Yani hiç olacak şey mi? Cihan'ın evine giriyorum, karısına elbise dikiyorum.
Kendime o kadar kızıyorum ki.
Canım seninle ne ilgisi var? Sen niye kızıyorsun kendine? Bak bunlar için sen canını sıkma, üzülürüm vallahi.
Ya hayatım öyle de yani.
Hem en zor zamanlarımda sen yanımda değil miydin benim? Ha? Seneler evvel, kızım karnımda. Hiç kimse yoktu yanımda. Herkes arkasını dönmüştü. Bir tek sen vardın. Bak şimdi de beş parasız ortada kaldık. Evini açtın. Kızımı okula aldın, bana iş buldun. Sen benim en iyi arkadaşımsın Jale. Hatta sen benim tek arkadaşımsın, tek dostumsun.
Bana bak, söz ver bana. Aramıza kimse girmesin, tamam mı? Aramıza girmeye kalkanı yolarım vallahi.
Bakar mısın?
Hoş çocuk değil mi? Adı Cihan. Basketçi.
Ben Melda ile konuşacağım.
Ay yapma, yok yok arama, arama. Ben hallederim tamam. Hem kendim de konuşabilirim değil mi canım? İşi falan da bırakma, tamam. Ben hallederim onu.
Tamam aramayacağım. Belki bir çay içmeye giderim. Allah Allah canım kardeşimle çay içemeyecek miyim ben?
Okuldayım, mutlu musun? Eşek seni.
Kusura bakma ama sen kaşındın.
Sen de mi baba ya?
E bu boya olayına bir karşılık geleceği belliydi.
Yok bana bu okulda huzur yok. Ya hayatım hep böyle geçecek. Gergin ip üzerinde gibi.
İp dediğinde bak aklıma bir laf geldi. Bir ipte iki cambaz oynamaz.
Çok sağ ol moral verdiğin için.
Aa pardon.
Ya ben yalnız kalmak istemiştim. Gideyim herhalde sen de.
Yok yok önemli değil, otur. Ben memnunum ol arkadaşlarımdan. Hem istersen şuraya şöyle bir çizelge asarız. Zeynep'in saatleri, Barış'ın saatleri, ortak saatler.
Ya bu arada sabah için çok sağ ol. Yani Kerem'den kurtarmak için <laughs> süpermenlik yaptın.
Anlaşılan Kerem ne yapmış yapacağını.
Ya o değil de ben daha çok Melis'in beni kurtarmasına şaşırdım.
Melis mi? Melis mi kurtardı seni?
Evet, şaşırdın değil mi? Bence kesin bir iş var zaten bunda.
Melis iyi kızdır ya.
Gerçekten mi?
Tabii okulun en sağlam kızıdır.
Sen de öyle diyorsan güvenilir herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.